Birisiydi. Bir Allah'a inanan, kıbleye yönelen bir Müslümandı diye şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak şahitliğinizi kabul etsin. İkinci görevimiz helallaşma. Yani şu musalla dediğimiz yer dünyanın son, ahiretin ilk durağıdır. Buraya gelmeyecek baba yiğit yoktur. Vakti gelince herkes buraya gelecektir. Ama son bir buluşma sizlerle. Ola ki hasbelbeşer hakkınız olmuş olabilir. Şayet haklarınız var idiyse haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Hak sizden razı olsun. Üçüncü görevimiz cenaze namazı. En çabuk kabul olan dua, müminin mümine gıyaben yaptığı duadır. Birbirimizin duacısı olmak durumundayız. Bakın, cenaze namazını kılana bir dağ sevap verilir. Kabre kadar götürene iki dağ sevap verilir. Peki cenaze namazı kılınan kişinin burada ne karı olacak? Cenaze namazını kılanların ricası hatırına Mevla onu da bağışlıyor. Yani buradan şu anlaşılıyor. Ölüden diri, diriden ölü faydalanıyor. Ya diriden diri faydalanmalı değil mi? Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahih. Bir Müslüman diğerine yardım ettiği sürece Allah'ın yardımı da onun üzerine olur. Cenaze namazını kılarken bakın, bilenler üçüncü tekbirden sonra şu duayı okurlar. Bilmeyenler Rabbena atina fid dünya hasene duasını okurlar. O asıl Efendimizin bize öğrettiği duanın anlamı. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve ünsana. Ya Rabbi, ölümüzü, dirimizi, kadınımızı, erkeğimizi, küçüğümüzü, büyüğümüzü, burada olanımızı, olmayanımızı bağışla. Ve husse hazel meyyiti bir ravhi ve rahati ve rıdvan. Özellikle şu cenazesi önümüzde duran kulunu rahmetinle, mağfiretinle, cennetinle muamele eyle diyoruz. Ne kadar güzel bir dua.
Dördüncü tekbirden sonra da sağıma selam, soluma selam. Kim var sağımda? Müminler var, melekler var. Belki cenaze de sağımda yer alıyor. Onlara selam veriyorum. Solumda kim var? Müminler var, melekler var ve belki cenaze de solumda yer almış oluyor. Mevla ağabeyimize rahmet eylesin. Sizlere hayırlı ömürler ihsan eylesin. Sevdiklerimizle eninde sonunda cennetinde birleştirsin.
Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, her kişi niyetiyle.